Rabbani bile gelse bu zamanın fitnesine bakarak bir çalışma sistemi oluştururdu demesi benim için çok önemli. Yani Said Nursi rahmetullahi aleyh konu seçimi yaptı. Mesela Gazali'nin İhya Ulumuddin'i okuyoruz. Gazali gibi bir sistem oluşturuyoruz. Yahut da Said Nursi rahmetullahi aleyh'in eserlerini okuyoruz. Tipik fotokopisi oluyoruz. O böyle yapmadı ama. Biz böyle yapıyoruz, o böyle yapmadı. Ne yaptı? Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetinden, geçmiş ulemanın selefinin çizgisinden önemli ve öncelikli diye ayrımlar yaptı. Öncelikli ayrımı zaten onun kafa yapısını gösteriyor. Önemli dediği şeyler yani dinin diğer tarafının önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Tıpkı ne gibi? Yani şimdi namaz tavsiye ediyoruz bir adama ama adamın Kur'an'a imanı yok. Öncelikli konumuz bu adamın imanının tamamlanmasıdır. Said Nursi rahmetullahi aleyh bunu yaptı.